Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte teras, park ve spor salonu gibi yerlerimizi göstereceğiz. Bu arada hayat şey değişikliği oldu. Halat değişikliği.
Bera, ekranı göster.
Bu arada arkadaşlar şey oldu. Böyle bip bip diyor. Bakın şurada ses efekti gelmiş. Bu arada sesim biraz değişik olabilir çünkü şey şöyle manzarayı göstereyim. Sesim bir böyle garip gibiyim, ne anlamadım. Sel gibiyim de biraz. Yani zorlayabiliyorum ama ishal gibi çıkıyor kakam takam. <laughs> Bu arada yanımda şöyle terliklerini göstereyim.
Evet.
Benim şeyim de burada. Şurada da Bora var.
Arkadaşlar birazcık bir şey göstereceğim ben. 13'e çıkıyoruz. Şimdi bağırma sesi göstereceğim arkadaşlar.
Mafya. Bu arada arkadaşlar bizim bir tane sinek vardı, tamam mı? Feradi arkadaşımızı biliyorsunuz. Bilmeyen olursa anlatayım. Feradi diye bir arkadaşım var. Diğer videolarımızı bilen de olur. Yani vardır belki, bilmiyorum. Feradi diye bir arkadaşımız var. Sonra Kuzey diye bir arkadaşımız var. Onu hiç bahsetmedim. Kuzey bir tane böyle sineğe şaplak attı, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra şey oldu. Biz onu sineğe iyileştirmeye çalıştık ama sonra mallar gitti. Gel bu arada şöyle gidelim. Gel gel. Hemen şapadıp gitme.
Bakın arkadaşlar, babaannemin çatısı.
Şöyle şöyle. Evet, çatısı. Çok geç oldu.
Çok geç oldu hemen annem bekliyor.
Bu arada arkadaşlar Bora ödevini yapmış. Ben yaptım tabii ki.
Gel gel.
Ve Bora teyzelerine, teyzesine gitmiş, oradan geç kalmış. Evet. Oh my god. L3.
L3 ne? Burada da L3 yazıyor. Neyse.
Bunda
Neyse arkadaşlar, gidelim. Evet arkadaşlar, geldik 13'e.
ben bir
Herhalde dışarı bakıyor. 13'te ışık.
Banko ve parayı veriyor.
Beray, 13'te ışık yanıyor. Birisi var. İnelim 12'ye.
Geliyor bizim
Beray, büyük olanı çağır, tamam mı?
Büyük olan bu mu?
Yok, öbürü.
Ha, bir
Aşağı işareti var. Şuna bakın. Sağdan kaçtım.
Sonra kameralı orayı da
Evet.
yeri de kameralı olacak. Aa, bizi de pişirdi.
Aşağı iniyor. Bak. Bakın arkadaşlar. Yapma be ya.
Ne oluyor?
Yapma.
Bora kulağını kapa.
Yapma.
Aç kulağını kapa.
Yapma.
Niye?
Bu çok kötü zarar gelir bak.
Aç kulağını kapa. Kulağını kapa.
Bırak sen, bir şey olmaz.
Hayır, ben
Keşke asansörün terasa çıkabilsek.
Diri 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 diri. Bana benim ellerimi çeksene. Ellerimi. Diri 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 diri.
Şimdi bana.
Bu arada sen okul Toca Boca'yı yayınlamamışsın. Okul açıldı diye Toca Boca çekmiştik ya.
Yeniden çekelim onu.
Bu arada ne olmuş ona böyle paslanmış gibi.
Yeniden. Yine şimdi arkadaşlar parka gidiyoruz.
Baksana. Bu arada ben bacak açtım. Bacak açtım.
Ah.
Tam sıfır bacak.
Son bir şey diyeceğim. Bakın arkadaşlar, iptal etme sesi.
Dıt dıt. Dıt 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 dıt. Bu arada arkadaşlar benim bugün anneannem ve teyzem geliyor. Dedemin diş sorunu var da, yani diş sorunu var derken dişleri maket de ondan. Tahta değil. Gerçek diş gibi. Onları yaptıracak da o yüzden gelmedi. Bu arada çok uzaktalar, Samsun'dalar. O yüzden gelmeyi düşünüyor.
Evet.
Bu arada arkadaşlar bu cici kuş da ünlü olacak. Olacak, oldu değil. Bu arada cici kuş aşkım, babacık, beroş kuş diyor. Beroş kuş diyor. Neyse.
<laughs>
Bu arada bana kameraman olayım.
Bera kameraman Bera oldu.
Evet. Şöyle kapıyı çek, kapıyı.
Ya bu
Kapıyı çek. Bazen benim sesim kapıyı çek diye çıkabiliyor. La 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 la, birileri geldi.
kamerayı aşağıdan göster ya da yarı kesik yap.
Bu arada burası benim ağacımdı. Şu kara çam. Çocuk var.
Ya da kesik yapar mısın Bera yarı?
Evet, evet geliyoruz. Bir tane bebiş var. Aa, diye bağırıyor. <gasps> Ayım ne güzel. Görünmüyor ışıktan da. Bu arada bu ne böyle? Aşırı ışık var bunda.
Bu kendi kendine oluyor bazen bu.
Neyse var. Ben sizin taksiye. Aa, burayı yıkanmış.
Yağmur, yağmur yağmış. Ay, yıkanmış.
Aa, burayı yıkanmış. <gasps> Yağmur yağmış. Yağmur yağarsa her yer ıslanırdı.
Yağmur yağmış.
Boya sürülmüş boya. Iy, pislik. Parka geldik. Ben bir şuna bineceğim. <laughs> Bora beni arkamdan çeksin.
Hı hı.
La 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 Bir de şöyle çektim.
Ay, çok tehlikeli. <laughs> Oyunu böyle dur.
Baba çekiyor gidiyor.
Neyse arkadaşlar. Biz sizi bir kaydıralım. Ha dur. Geliyorum Beray. Beray sakın şu salıncağa bakma. Yani kaydıra.
Bakayım. Ay, çeneme bir şey oldu. Aa, Bora. Tahterevanliye binelim ama benim kafam
Hı hı. Ben nasıl bineceğim? Ben video çekiyorum.
Ha şeye koy. Şuraya koy da.
Dur ben çekerim.
Görünmez görünmez koy.
Durun arkadaşlar. Beray bir in. Arkadaşlar onu göstermiyorum. Siz böyle durun. Bizim özel bir oyunumuz var da.
Evet, çok güzel.
Oh. Halı var.
Halı var.
Arkanda halı var.
Oyun oynuyor. Ayağım kaşınıyor.
<laughs> Ayağım kaşınıyor. <laughs> Arkadaşlar birazdan Beray'ı bırakalım. Parkı tanıttık. Beray istersen gidebiliriz. Parkı tanıttık.
Bir tur sallanayım da ben. Tinkilinkilerle. Hop <laughs> Bora'nın yaptığı şey. Tinkilinkilerle. Hop bindim arabaya. Hop. Bu arada parkım gerçekten çok şaşa boy. <laughs> Şurası da Bora'nın katı. Açık balkon. Umarım kuş kakası yoktur. Varmış. Neyse binelim.
Kiminki
Bora sen sallan. Ben sallanacağım. Salla ya da. Yapıyorum. Salla Bora.
Ben sallıyorum.
Tinky minky lala. Oh, bindim arabaya. Oh. <laughs> Tinky minky lala. Oh, bindim arabaya. Oh. <laughs> Unuttum neyse. Şöyle sallanalım bir arkadaşlar. Havaya uçacakmış gibi oluyor. <laughs> Yamuluyorum. Tinky minky lala. Go. Bindi. Bora diğer çarpacağım dire. Bora diğer.
Berat kafanı eğ.
Niye? Aa, oh my god. Dönüyorum. Kafamı eğdim. Terliklerim var. Merhaba. Aa, aa, döneceğim. Aa! Yine bağlandık. Merhaba.
Dinki minki. İnemedim.
Arkadaşlar, kameraman benim evlere dağılmanız lazım.
Keşke biraz daha video çekebilsek.
Annem en fazla vallahi bu kadar verdi. Hadi Beray. Evlere.
Dağılırken bana kameraman.
Evet.
Şunu göster.
<laughs> Kakadan kalp. <laughs> Şimdi arkadaşlar önce Beray'ı bırakacağız. Asansörden korkuyor Canişko. Yani tadilattan çıktı bugün de, yani binmesi güvenli olur mu bilmiyorum. Beray, ben binmiştim, binip etmiyordu ben bindiğimde seni bırakıp. Ne oldu? <laughs> Ne yere yaptılar yani? Koş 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 koş. Demet ablam hoş geldin. Ne? Ha. Doğru diyorsun. Babaannemlerin terası. Bizim teras burada. Yalnız bana konuşan bir asansörü bırakacaksınız. Abişko. Bana bip asansörünü bırakacaksınız. Gel Beray, bip asansörüne biniyoruz ne? Bip. Gel Beray, bip asansör. Bip asansör. Aa! Arkadaşlar en azından anahtarı gördünüz. Şifreyi görmediniz. Şaka. Şifreyi göstermedik. Beray, Beray, bir yapsana. Bunu başlatıp bir yapsana.
Niye?
Tam vili müzik.
Bir de sen yap. Ben tutayım. Dur. Vili vili. Heh. Tinky minky la la. Ne yapıyorsun? Tinky minky la la. Bir dakika. La la. Oh. Bindim arabaya. Ezberledik. 12'ye başlayalım. Tinky minky la la. Ko bindim arabaya. Oh. Sizi öpmek canım çekti. Yok.
Hello. Hello. Cami var. <laughs> Ayasofya Camisi. Ayasofya Camisi.
Ben de kamera arkadaşlar. Onu şey geldik.
Evet. Ben var. Cami. Bay bay çek. Ben.
Neyse arkadaşlar, biz inelim.
Bye.
Bay bay. Arkadaşlar, sonunda evleri dağılıyoruz. Ya konuşsaydı ne güzel olurdu. Arkadaşlar, zilimize basıyoruz. Dın dın. Bay bay.